Bir saatten beri kayıt açık değilmiş ya. Şimdi kaydı açtım. Hemen size şöyle göstereyim. yüz doksan T L geldi. Hemen geliyorum, yazdım. Evet, üç dakika kaldı. bir nokta altı kilometre. Işık hızıyla gidiyoruz. Lan ben buraya gitmez miyim lan şimdi? Lan ben bu tagı Dio'yla yapmaz mıyım lan her gün şimdi? Hemen şimdi bugün. Çöpçüler kralı. Özendiğin adamlara bak, çöpçülere özeniyorsun. Biz gerçek mizah, dürüstlük, onlara inanıyoruz, anladın mı? Onu seviyoruz. Gidip böyle zengin züppelerinin haşikarla çekilmiş videolarını gidip izleyip özenmeyiz yani. Adam çöp karıştırıyor. Onu izliyoruz. Niye? Çünkü orada mizah var, anladın mı? Adam kadın terliğini görüyor. Lan diyor bu, bu terlik. Lan şimdi ben bu terliği giyip gezmez miyim lan burada? Bu kimisine göre saçma gelebilir. Bana çok komik geliyor. Ha tabii şu an komik geliyor. Belki biraz sonra, biraz zaman sonra komik gelmeye başlar. Hep sıkabilir yenilik bir şey bulmazsa. Ama şu an adam izletiyor yani. Ben hoşuma gidiyorum. Hoşuma gidiyor benim. Oğlum kafam karıştı. Bir sağdan bir soldan araba var. Geçen de yangın tüpü bulmuş mesela. Onu etrafa sıkıyordu. Yani bu adam izlenmez mi şimdi? Susamış gönlüm aşk. Gel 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 gel. Tı tı tı. Merhaba. Kod nedir? on bir kırk dört.
kırk altı.
kırk altı. Şunları çekerek takarsan heh, daha rahat girer. Bir kadın yolcu geldi. Tam istediğim ya. Böyle oldu işte elli kilo bak arkada hiç ağırlığını hissetmiyorum böyle. O kadar güzel ki. altı nokta sekiz kilometre. Bu yolculuk hiç zevkli değil. Konuşacak insan arıyorum ya ben. Konuşmayınca zevkli olmuyor. Şunu kapatayım. İndiğim zaman açarım tekrar. Ya bu mikrofon şimdi niye böyle yapıyor? Bitir. Bunu değerlendirmek istemiyorum. Ha olmuş lan. Tamam, adamsın mikrofon. Şimdi benzin alsak mı ya? <laughs> Ne kadar benzinimiz var? Bir dakika. Oğlum yanıp sönüyor ya. Dur bir benzin alalım da sonra açarız. Yukarıda var ya, beşe çıkmamız lazım. Çevirsenize Allah aşkına ya. Ya bir kere çevirin beni ya. Her şeyim tamken çevirmezsiniz. Sevgili memur. Ha, H Y Moto'nun girişi burada. İzleyenler, yerini bulamayanlar.
Ben dedim benzin alana kadar düşmesini bekleyeyim dedim de şu saatlerde hemen düşüyor açar açmaz. Şimdi uzun yol falan çıkar. Bazıları öyle beş dakika falan beklemek istemiyor, hemen iptal ediyor. Adam onun onun istikametindeyle benzinliğe falan gittiğimi görünce sinirlerini iptal eder. İbne karpuzcu.
Bir tane biri blok çekiyor. Kim bu? Selamünaleyküm abi, kayıt açık mı?
Aleykümselam, açık.
Merhaba.
Ne işin var burada?
Motor almaya geldim. H Y Moto'dan.
Ne motoru?
Kendim.
Atla bırakayım.
Ceza yemezsin değil mi abi?
Yok.
Şimdi duraktan çağırdım seni ya. Ne kadar abi tag yapıyor musun?
He şu an bak. <laughs> Nereden döneceğiz amına koyayım? Dur. İleriden dönelim. Neyle geldin buraya?
<laughs> Otobüsle.
Otobüsle mi? Motorun neyi var? Yine bozuldu değil mi?
Egzoz yaptım.
Amına soktum seni.
Egzoz taktım abi.
Ha. Ceza yemek istiyorsun yani. Ceza yemek istiyorsun yani.
Ne?
Ceza istiyorsun, ceza.
Abi Tekirdağ'da yazmıyorlar.
Nasıl yazmıyorlar ya?
Tekirdağ taşıyacağım sırf motor kullanabilmek için.
İyi hadi bakalım.
Abi polis var. Sağdan gir, sağdan gir.
Bir şey olmaz ya.
Kask yok bende.
<laughs> Ya bir şey olmaz. Bunlar biraz önce de ben geçerken beni çevirsin diye yalvardım, çevirmediler. Oğlum diyor durmuyor amına koyayım.
Müşteriler şikayet etmiyor mu böyle?
Böyle sürmüyorum ki.
Çok hızlı kullanıyorsun diye.
<laughs> Yavaş sürüyorum onlar, onlardayken.
Cebinde.
<laughs> Hani nerede?
Arkada.
Ha kırmızı. İyi ben gidiyorum.
Abi kızlar kırmızı seviyormuş o yüzden.
İyi inşallah. Müşteri bıraktım gidiyorum.
Biliyor musun?
Ha. Gideyim ya, benzin alacağım. İyi tamam geliyorum. Neyse burada bir çay içelim o zaman. Bu dokuz kimin ya? O ne lan öyle? Neyse. Ne yaptın?
Geçti abi.
Ne yaptın?
Geç kaldım.
Kahvaltı yapıyordum ya. Tam böyle oturdum. Çay içeceğim. Drink öttü. Böyle durdum durdum bekledim, ötmedi. Çay içmeye oturduğum zaman öttü. Yani iki yüz küsür lirayı görünce de iptal etmek istemedim. Dedim iki dakika bekle çıkıyorum. Tamam kardeşim yazmış. Şşt, taksi. Aha şu siyahlı değilse ben de. Ben bu işi bugün bırakırım. Şu siyahlı değilse ben bu işi bugün bırakırım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İşte korktuğum başıma geldi şu an.
Niye?
Benim kaskım small. <laughs> Ben, ben sağlamam, merak etme.
Sal.
<laughs> De bir şey söyleyeceğim. Niye büyük motor çağırmadı? Bu normal motor.
E dün de çağırdım.
Şey benimkisi benimkisi eko motor bu.
E dün çağırdım, büyük motor geldi Eko motorda.
Yok, ekodan büyük gelmez. Yanlışım var. <laughs> Allah, buraya nasıl çıkacak?
Nasıl çıkacak bu?
<laughs> Bakalım. Hadi lan diyor.
Keşke buradan gelmeseydi.
Ha?
Keşke buradan gelmeseydi.
Yok yok, çıkar bu, çıkar.
Motora yazık.
Bir şey olmaz. Bu Honda bu.
Vay amına koyayım.
Honda bu, çıkar.
Hadi ulan.
Honda bu, Honda.
Soldan gir bence mi?
Niye? Yok yok.
Motorun kötü yeri buldu.
Gülme gülme. <laughs>
Aa çıktı bak.
Vallahi çıktı. Sana Japon işte.
Ama keşke buradan gelmeseydi. Vallahi motora yazık.
Bir şey olmaz ya. iki yüz lira fazla verirsin.
Veririz ya.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Sola dönüyoruz orada. Geldim, geldim, geldim. Neredesin? İn aşağı. <laughs> İnşallah iptal etmedim. Adresteyim. Ha, sokağa yanlış gelmişiz lan. Ha, bir alt arka sokaktaymış. Hemen laf söyle amına koyayım. Yok ben o kadar yol geliyorum falan filan. Konum diğer tarafı gösteriyordu.
Bazen atıyor ya.
Evet. Kod nedir?
üç yüz seksen.
kırk üç seksen. <laughs> Keşke kırk üç seksen olsaydı. Şunlardan şöyle asılarak takarsan daha rahat takarsın. Şöyle. Ha, biliyorsun takmayı. Tamam. Senden bir ricam var. Ben şimdi video çekiyorum aynı zamanda. Şey dersin işte, ben Yalancı Motovlog'u izlemiştim YouTube'dan falan. Yolda gördüm, rica ettim beni götürmesini. Çünkü iki türlü de birbirimizi tanımıyoruz ya. Evet, yolculuk bitince kaydı tekrar açarım. Bak sabahtan beri yüz seksen lira, iki yüz lira, iki yüz elli lira, bu da iki yüz elli lira, beş yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin liraya yakın para toplamış olduk.
Sabah sekiz on bir, iki üç saatte bin lira. yüz lira benzin aldık. dokuz yüz lira falan. Sabahları her gün böyle iki üç saat yaparsanız bin liraya yakın para kazanabiliyorsunuz. Ama işte motor bağlanırsa göte gelirsiniz o zaman. Yani sabah bu saatlerde yoğun olduğu için bence bu bin lira. Bütün gün böyle düşünmeyin. Yani dört saat, işte sekiz saatte iki bin lira kazanırım diye düşünmeyin. Bu sabah saatleri yoğun olduğu için böyle fazla kazanıyorsunuz. Hafta sonunu denemedim, bilmiyorum. Yani full yapsanız iki bin lira, iki bin beş yüz lira ortalama bence çok rahat toplarsınız.